Sepaş Enerji Buluşmaları.
Sepaş Enerji Buluşmaları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yeşil enerjiyi konuşacağız.
Sepaş Enerji Buluşmaları.
Yanımızda Sepaş Enerji'den Enerji Ticareti Müdürü Turan Duru var. Turan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum. Yeşil enerji ne demektir?
Yani yeşil enerji esasında en temel özelliği olarak fosil atıklardan üretilmeyen enerjiye yeşil enerji diyebiliriz. Örnek vermek gerekirse rüzgar santrallerinden üretilen veya hidroelektrik santrallerden veya güneş enerji santralleri gibi, jeotermal santraller gibi aslında fosil yakıt kullanılmayan bütün enerji üretimlerine yeşil enerji olarak adlandırabiliriz.
Peki ülkemizde devletin bu konuya yaklaşımından da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii bahsedelim. Ülkemizde zaten devletin vermiş olduğu bir teşvik söz konusu. Yektem üretimi yapan santrallere veya buna yatırım yapan şirketlere devlet döviz karşılığında bir yatırım olduğu için döviz karşılığında alım garantisi söz konusu. Bunu sağlıyor.
Peki yani neden yeşil enerji kullanmalıyım? Hani bunun bir tüketici olarak bana faydası nedir? Onu öğrenebilir miyim?
Burada da şunu söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle kullanmış olduğumuz doğal gaz kaynakları bitecek.
Evet.
Fosil yakıtlar bitecek, petrol bitecek. Ama rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, biz doğayı koruduğumuz sürece hidroelektrik santrallerinden üretilen enerji hiçbir şekilde bitmeyecek. Bu nedenle de burada en önemli görev aslında biraz tüketicilerimize düşüyor. Çünkü siz marketten aldığınız bir ürünü üreten firmanın sürdürülebilir kaynakları kullandığını, yeşil enerji kullandığını bilirseniz, bunu tercih ederseniz şirketler de bu alanlara yatırım yapmak zorunda kalırlar. Ülkemizde şu anda yeşil enerjiyi kullanmak için herhangi bir zorunluluk söz konusu değil. Bu açıdan baktığımızda bizim gözlemlediğimiz müşterilerimizde mesela uluslararası ticaret yapan veya uluslararası çok uluslu bir şirket olan müşterimiz var diyelim. Bunlar biraz daha dikkat ediyorlar.
Peki bu önümüzdeki süreçte de böyle devam edeceği anlamına gelmez aslında.
Tabii ki bununla ilgili zaten ülkemizde de mesela yeşil enerji tarifesi çıktı. Ulusal tarifeden enerji alan müşteriler bunu tercih edebilirler şu anda. Onun haricinde de karbon sertifikası dediğimiz bir sistem var. Bizim kullandığımız, evimize gelen veya fabrikamıza gelen, işletmemize gelen enerjinin hangi kaynaktan geldiğini biz tespit edemiyoruz. Böyle bir şu anda altyapı söz konusu değil. Haliyle ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir yeşil enerji üretimi yaptığını dediğimiz, bu jargonu artık kullanmayı seviyorum ben.
Yeşil enerji üretimi yapan bir şirketten, üretim santrallerinden sertifika alabiliyoruz. Bu sertifikalar da uluslararası doğrulayıcı firmalar tarafından doğrulanmış oluyor.
Yani ben o sertifikayı aldığımda bileceğim ki kullandığım kadar enerjiyi yeşil enerjiden kullanmış olacağım. Bu anlama mı gelir?
Aynen öyle. Esasında bunun birkaç yolu da var. Yani siz sadece enerji için, elektrik için değil, mesela arabanızın saldığı karbon salınımı için uçağa biniyorsunuz gibi düşündüğünüz her şey için aslında karbonunuzu nötrlemek için sertifika alabilirsiniz.
Uçağa biniyorum mesela.
Bunu Muhsine Hanım olarak da gidip yapabilirsiniz veya Sepaş Enerji olarak da gidip bunu yapabilirsiniz. Tamamen gönüllülük esasına bağlı bir şu an ülkemizde sertifikalandırma sistemi var.
Sanayi ve ticarethanede nasıl sahip olunabilir bu sertifikalara ve çeşitleri nelerdir?
Şu anda bununla ilgili herhangi bir bizde talepte bulunan bir müşterimizin istediği her türlü sertifikayı sağlayabiliyoruz. Sonuç itibariyle bunun bir borsası var, bunun sertifikalandıran kuruluşları var. İşin özünde müşterinin ne için istediği önemli. Yani genel itibariyle biz şunu gözlemliyoruz. Birincisi bizim müşterilere özel olarak verdiğimiz gönüllü esasında verdiğimiz sertifikalar söz konusu. Bir de mesela ihracat yapmak isteyen firmalar var. I-REC dediğimiz bir sertifika şu an çok gündemde. VCS dediğimiz Verified Carbon sertifikası dediğimiz bir sertifika gündemde. Bu biraz daha gönüllü olarak talep ediliyor. I-REC biraz daha elektrik kullanımıyla alakalı sertifika. Daha çok ihracat yapan şirketler veya az önce söylediğimiz gibi global ölçekte olan şirketler toplam karbon emisyonlarını düşürmek için Türkiye'de bir yasal zorunluluk olmasa bile ihracatını rahat yapabilmek için veya uluslararası regülasyonlara uyabilmek için bu sertifikayı talep edebiliyorlar.
Uluslararası doğrulama kuruluşlarından bahsettiniz Turan Bey. Ülkemizde de bu yönde çalışmalar var mı?
Aslında var. Son zamanlarda EPH nezdinde de bu karbon ayak izinin sıfırlanması için, yani yeşil enerji sertifikasının verilmesi alakalı bir borsa oluşturmaya çalışılıyor. Enerji tarafındaki alım satımların yapıldığı EPH nezdinde karbon nötr sertifikalarının da satılabileceği bir platform planlanıyor günümüzde.
Peki uluslararası geçerliliği konusu?
Aslında önemli olan da bu zaten. Çünkü bir şirket bizim ülkemizde olan bir piyasadan karbon nötrü almaktansa gidip uluslararası bir doğrulama kuruluşuna gitmeyi tercih etmemesini istiyoruz. O yüzden EPH'ın bunu yaparken kendi sınıflandırmasıyla uluslararası sınıflandırmayı ortak bir paydada buluşturmasını bekliyoruz.
Bir şirketin karbon azaltım sertifikası almak için öncelikle nereye başvurması gerekir?
Burada da şunu söyleyebiliriz. Öncelikle Bu nasıl enerjiyi tedarik eden şirket enerjiyi kendi üretiminden veya başka bir yerden alıp satabiliyorsa müşterisine, aynı şekilde karbonu da kendi de sağlayabilir veya bir bunun uygun bulunan borsasından, işte EPH olursa ileride oradan alıp müşterisiyle bunu buluşturabiliyor.
Hı hı. Evet.
Hangi santralden bu karbonun nötrlendiği, hangi dönem oldu, kaç ton karbona denk geldiğini belirten bir kimlik numarası veriliyor, bir sertifika veriliyor.
Hı hı.
Bunu müşteriler ilgili online sistemlere girip zaten kontrollerini yapıp doğrulayabilirler.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Süre konusunda bir kısıtlama var mı?
Mesela I-REC için bir sene geriye gidebiliyoruz ama VCS dediğimiz Verified Carbon Sertifikası daha gönüllü olan tarafta çok daha eskiden olan bir karbon sertifikasını sağlayabilirler. Burada yine önemli olan müşterinin hangi dönem için, ne için istediği önemli. Bunun haricinde herhangi bir sorun olmadan rahatlıkla sağlanabilir.
Turan Bey, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sepaş Enerji Buluşmalarının bu bölümünün sonuna geldik. Biz faydalı içeriklerimizi sizler için üretmeye devam edeceğiz. Siz de bizi sosyal medya kanallarımız ve tüm dijital platformlarımız aracılığıyla takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.
Sepaş Enerji Buluşmaları.